Var ya gerçekten. <laughs> Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber doğum günü hediyelerimin tamamını halamınkilerle beraber e, tüm hepsini açıyoruz arkadaşlar.
Selam. Evet.
Şimdi bunları e, abimin arkadaşı Sefa e, şey yapmış.
Bunları çok merak ettim.
Şimdi dur bir saniye bekle garibim. Bir dur.
Merak ettim.
İlk önce şekerlerini alalım. Ben bu şekerleri çok seviyorum bu arada.
Hiç beğenmedim bu arada.
Sen beğenmediyse o zaman şeker.
Neyse altını açalım.
Bu arada arkadaşlar ikisi de benim. <gasps> Yaban mersini.
Ya en istediğim çıkmış.
<gasps>
Seninkinin aynısı çıktı galiba.
Ne o?
Ha değilmiş.
<gasps> Sesim gitti. <laughs> Evet şimdi bu şekerleri de bir deneyelim. Sen deneyecek misin?
Ben hiç beğenmemiştim ama bir daha deneyeyim.
<laughs> Yalnız. Arkadaşlar bu arada Mira nasıl geldi biliyor musunuz arkadaşlar?
Yo ben bunu yememiştim ki. Doğum günü sürprizi arkadaşlar.
Oh my god. God.
Ödü koptu arkadaşlar yani.
Evet ödüm koptu.
Bayılıyordu. Bayılıyordu, zor tuttuk dermiş.
Ölüyordum.
Evet aklı, aklı, aklı çıktı ama.
Dermişim.
Ben şu şunlardan yemek istiyorum.
Lan açamıyorum. O pembe mi?
Pem, e, turuncu benzer. Turuncu gibi pembe bir şey.
<laughs> Konuşamıyorum. Konuşamıyorum. Aa! Abicim. Abicim ablacım lütfen. Lan <laughs> açılmıyor. Arkadaşlar bir türlü alamıyorum en sevdiğim şekerleri.
İğrenç. Biraz sarıyı deneyelim.
Ekşi bu. Az önce ben sarıyı dedim.
O zaman ben ekşi sevmiyorum. Öyle arkadaşlar.
Ah, şekerler düşürdü. Arkadaşlar benim...
Bunu, bunu açalım.
Dur ama onu ben açacağım. Bu çok önemli.
Tamam sen aç, Allah Allah.
Bu çok önemli. Size de göstereceğim. İnşallah ters açmıyorumdur. Rezil olurum. <laughs>
Dırırı reklam arası.
Ha ha ha.
Sakin.
Oh my god.
Allah'ım inşallah düşündüğüm şey ne değildir diyeceğim. Ya çok tatlı.
Arkadaşlar
Bunu bunun paketini niye açmıyorsun ki?
bu çünkü koleksiyonluk bir ürün.
Ya çok güzel.
Ama bu oyuncak.
Bir ver bir bakayım.
Hem bu zaten oyuncak değil arkadaşlar.
Olsun.
Ben bunu oyuncak makinesini kullanmak istemiyorum.
Güzel.
Hem bunun kutusu sürekli ellenmez.
Tamam.
Şunlar.
Şuna bakın ya. Bu, ben bunu çok beğendim bu arada.
Ama o hediyem değil arkadaşlar. O yüzden e, onu videonun içine koymayacağım. Bir saniye arkadaşlar, durdurmam lazım. Hemen geliyorum.
Eli bol koy.
Evet. <laughs> E, şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar. Deniz'e ilk, Deniz ilk bunu açsın.
Tamam.
Görmediği içindekini.
Evet çünkü
Ee, çoğunu kendim çizdim. Bir tane de sürpriz bir şey var.
arkadaşlar bir rahat edemiyorum şu an.
Çok az şey var içinde çünkü özenemedim çok fazla.
Oh my god. Yalnız ben anime sesini büyük yapıyorum. Şeke mi? Ş Ş saç.
Dikkat et, kendisini kesebilirsin.
Nasıl?
Evet.
Kestim mi?
Allah inşallah, inşallah kesememişsindir.
<laughs> İnşallah. Şöyle yukarı doğru yapayım.
İnşallah kendisini kesmemişimdir. Yoksa mahvederim kendimi.
Şöyle Deniz'in ifadesini görün.
Evet, biraz bana doğru yapalım. Heh, tamam, kesmemişim. Arkadaşlar küçük küçük paketler yapmış, kurban olduğum.
Bir tane yaptım.
Bunu anladık zaten. Ay arkadaşlar bakın ben.
Bana mor ve pembe yoğunluğu olsun demiştin.
Evet arkadaşlar, Toca Boca oynayanlar bilir.
O yüzden.
Potion'la işbirliği yapmışlardı ve Potion çizdi. Oh, yalnız çok iyi çizmişsin ha.
Evet, kuşunu çizdim. Çok sağ ol canım.
Bu ne? Bir de unuttum. Sürpriz.
Sürpriz bir.
Sürpriz one.
Dikkat et, kendisini kesecek.
Kesmedim ya. Sakin, <laughs> sakin. Ay kız bu ne? <gasps> Arkadaşlar bana squishy yapmış, kurban oldum.
O kadar su, o kadar hediye aldım bakın. Gitti onu be.
<laughs> Ne alaka?
Bunu aslında açtı gördü ama bir daha açsın.
Şıkımsan.
Arkadaşlar ya bunun bak bu, bu sayfalar koparılabilir ama neyse.
Evet. Evet.
Ya bunu yapalım ya. Bakar mısınız?
Ama şimdi her yer onunla ilgili toz olur.
Yani olsun, temizleriz.
Vallahi uğraşamam ama neyse. Ee, şimdi arkadaşlar e, bana çok uzun zamandır kar küresi hediye ediyorlar ama bu kar küresine ayrı bir aşık oldum. Mük gibi. Hemen e, şey
Bunu odana as.
asarım, tamam.
Şunu.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Lütfen beni sahura gıdıklayarak kaldırın işaretlemişim.
Ama ben ıı, sahura kalkmıyorum.
Ben de.
Evet. <laughs> O yüzden çok saçma biraz ama neyse.
Olsun.
Böyle bir tanesi Mira'nın, bir tanesi benim olan Eti Puf.
Ben et pufu yiyeceğim.
Ben Eti Puf sevmiyorum.
Ben seviyorum.
Ben
Ya yapma şu sesi, sinir oldum.
çok seviyorum vallahi yapmayın. <laughs> Bu kutu bende kalacak mı?
Kalsın mı?
Yani kalsa da olur, kalmasa da olur, fark etmez.
Sen bilirsin.
Neyse. Bakacağız. <laughs> Ee, şimdi böyle iki tane toka getirmiş ama bir tanesi böyle plastik bir toka. Yani şaşırdım biraz. Sonra bir tane <gasps> ben şu an o kadar acı çekiyorum ki.
Ya birazcık da bana çevir. Ben de hiç görünmüyorum ya. Niye?
Neyse. Bacaklarıma bakar mısın şu an?
Niye düz durmuyorsun ya?
Görünmüyorum o zaman C N M.
C N M.
Neyse. Neyse, aa düşük batarya. Neyse, e, bir tane gözlük silme bezi arkadaşlar.
Şu an her yer iğrenç bir şekilde et püf kokuyor.
Öf, evet ya, ben eti puf kokusunu hiç sevmem.
Ben...
Hatta ben eti puf et, <laughs> eti puf sevmiyorum. Ama neyse.
Ya şu killerle oynayacağım ben.
Arkadaşlar bizim Anır. Anılır.
Gitti hoşça kal. Git. Şaka yap şaka, ne diyorum ben. Benim deliliksin dermiş. Neyse. Ee, oh my God.
Aa, ne güzel kokusu.
Neyse.
Ben bunlarla oynayacağım.
Ee, şöyle bir tırnak arkadaşlar. Ee, ve şu tuzlu bir yapmayı, şu tuzlu bir Mira yapmak istiyorum.
O benim de bu arada.
Evet e, Mira seç bir tanesini.
Şu mavi.
S- sayı kaç?
Beş.
bir, iki, üç, dört, beş. Babanı öp.
Olur. Birazdan gider öperim.
Evet arkadaşlar, bunu çekmeyeceğiz zaman çünkü babasının yüzünü göstermiyorum.
Evet.
Neyse e, şimdi <laughs> yalnız böyle hani fenomenlere falan böyle kendi kendi eşyalarını falan hediye ederler ya bazı küçük çocuklar.
Glossuz olma, glossuz olma. Hı.
Onun gibi oldu biraz. Baksanıza.
Senin, sende var mıydı bu?
Ama benzeri yani. Bunların benzeri. Yani zaten ben bunların koleksiyonunu yapıyorum.
Kendi gloss'umu fed...
Ayakta dursam daha rahat, yemin ediyorum.
Tamam. Senin için kendi gloss'umu feda ettim biliyor musun?
Neyse. Anılır.
Anılar. Ya sen bunu nasıl çıkarıyorsun ya, sinir oldum.
Arkadaşlar şu kalemlerin şu kalemlerin tatlışlığına bakar mısınız?
Bu arada ben onun renklerini denedim, çok güzel renkleri.
Vallahi. Ama benim bildiğim hızlı tükenir.
Tükenmez kalem hızlı mı tükenir? Ne oluyor lan?
Seviyor.
Manifest, manifest grubu çıkar çıkmaz manifest mi yazdın oraya?
<laughs> Hayır. Hayır, manifestliyorum yani. Ben buraya bir tane Blackpink e, şey e, astım arkadaşlar. Video çek.
Evet arkadaşlar, az önce Deniz'e kutlama yaptığımız için pastalarımız geldi.
Oh my God. Yalnız apartmanda da şarkı söylüyorlar. İyi ki doğdun.
Bu arada havai fişek aldık. Biz onu patlatacaktık ama abartmayalım dedik.
He Mira he.
Gerçekten aldık bu arada, göstereyim mi?
Tövbe. Crocs terlik süsü arkadaşlar bakın.
Evet. Onu niye koydum bilmiyorum. Evde daha fazla ne koyabilirim diye dolaşırken <laughs> buldum.
Biliyorum. Neyse arkadaşlar, stick biskolata. Bu arada en sevdiğimi almış ne?
Ha.
Ha.
Ha, ya hangi çikolata...
Şimdi bunların şimdi bunları koyayım şuraya çünkü.
Ha, Allah. Hangi çikolatayı seviyorsun tam bilmediğim için onu aldım bu arada. Yoksa çikolata alacaktım.
Neyse. Arkadaşlar sizin önünüzde şunları da albüme koymak istiyorum. Ee, buldum. Tamam. Bakın bu da benim e, fotoğraf e, benim fotoğraf makinemin albümü arkadaşlar. Bakın çok saçma fotoğraflar var içinde. Göstereyim biraz.
Evet. Yine daha fazla ne koyabilirim diye bakınırken şey
Deniz, beğendin mi Funko'yu?
Evet.
defter albümü aklıma geldi ve onu aldım.
Evet çok tatlı arkadaşlar gerçek. Yalnız benim tip burada cin çarpmış maşallah.
Bakayım.
Erkek gibi değil miyim burada?
Erkek değil mi o?
Benim lan o. <laughs> Sakal.
Aa! <laughs>
Yalnız arkadaşlar sakalım çıkmış gibi. Ay hatırlıyor musunuz arkadaşlar eski kedim.
Gösteriyordum size. Aa abi.
Yapma be.
Oh my god.
Ya bunun oynaması inanılmaz keyifli de çıkmıyor. Sinir oldum.
Hepsini çıkarma o zaman.
Hepsini çıkaracağım.
Mira kurur kurur.
Kurumaz, hepsiyle oynayacağım çünkü.
Tövbe. Aa, koyamıyorum. Arkadaşlar.
Lan telefon kapanıyor.
Kapanır bir ara.
Kapanırsa videoda kap. Ölüyor.
<laughs>
Toka Boka oynayacak mıyım?
Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet.
Hayır. Hayır.
Deniz. Evet.
Tamam be tamam. Kedim e, arsızmış arkadaşlar. <laughs> Annemin azarı.
Kedini çok merak ediyorum ama bakamam arkadaşlar. Çünkü benim alerjim var maalesef.
Anılar.
Maalesef benim alerjim var.
Arkadaşlar buna kurban olurum. Ama a, abimle bugün küçük çaplı bir kavga geçirdik.
Niye?
E, şimdi onu söyleyemem. E, özel. Şimdi
Videoyu durdurayım söyleyeyim. Ya tövbe estağfurullah.
<laughs> evet arkadaşlar.
Söylemedi.
Şimdi yani çünkü telefonumun şarjı bitiyor arkadaşlar.
Ne yapayım?
Neyse şimdi benim Sultan halamın verdiği hediyeyi açacağım. Sorun yok. Yok.
Oo, mük resimler çizmiş.
Oh my god.
iki bin yirmi dörtte mi çizdin lan bunu?
Evet. Ee, şey arkadaşlar bunu gördüğünüz gibi kar küresi ama mük bir kar küresi, yemin ediyorum. Dünyanın en tatlı kar kürelerinden biri. Ama biri yani. <laughs>
Zaten benimki eski.
Zaten senin kar küren onu biliyorum. Anılar.
Arkadaşlar evde daha fazla ne koyabilirim diye odamdaki her şeyi verdim.
Evet evi taşıdı.
Odamda, odamda <laughs> eşya kalmadı. Bu arada kutuya sığmıyordu. Yoksa ben daha koyacaktım.
E koyardı yani. Çünkü ben açtığımda maşallah içi dop dolu. Neyse. <laughs> Kendimi şey gibi hissediyorum. Neyse. <laughs> Şimdi e, baş...
Titreşim moduna giriyor.
Ha doğru, halamın hediyelerini açacak, e, gösterecektim bir de. Şarjım kaç? on sekiz. İyi, idare eder.
Çok az.
Ha Mira, he.
Şöyle slime gibi oynuyorum ben şu anda bu kille.
Oyna yavrum oyna. Vallahi uğraşamıyorum şu an sana bir şey yapmakla.
Birazcık da maviyle oynayacağım. Çünkü bu kadar turuncu yeterli.
Daradan.
Mükemmel. Deniz, bunu nereden aldın?
Ee, şeyden başarıdan. Neyse.
Başarı neresi? Bu gloss.
Tamam dur aşkı.
O gloss. Aşkım. <laughs> Bu gloss hep hayalim.
<laughs> Ayağım.
Hayalimdi. O gloss hep o gloss hep hayalimdi, biliyor musunuz?
Ayak. Evet ayağım. Oh my god. Ne yapayım?
Bakın.
Arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar zaten bunların hepsi size gösterdim ama yine de göstermek istedim. Ben niye tekerleme gibi neyse. Ee,
O gloss benim hep hayalimdi arkadaşlar.
evet arkadaşlar lip balm bu gloss değil aşkı, lip balm.
Lip aşko.
<laughs> Ben aşkı diyorum herkese.
Aşko muyum? Aşkon muyum? Aşkın mıyım?
İkisi de.
Ben senin sevgilin miyim?
<laughs> Hayır.
Ne aşkısı?
Eh. Bence arkadaşlar gerçekten
Aşkım. Aşkım efendim aşkım. Aşkım efendim aşkım.
<laughs> Mira'nın başlayacağım aşkınıza.
Aşkım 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 aşkım. Hüseyin ne yaptın? <laughs> Lan.
Ee, çok güzel.
Aa, bu filmlerdeki tekne değil mi lan? Hani adam yapmaya çalışıyordu. Kız da rahatsız ediyordu. Aa, bu Maşa ile Koca Ayı'daki tekne bakın. Çok ciddiyim bakın. Hani Maşa, ay koca ayı yapmaya çalışıyordu. Sonra Maşa geliyordu, o tekneyi bozuyordu. Sonra koca ayı çok kızıyordu.
Neyse tamam. <laughs> Arkadaşlar şarjım yok. Bu boş yapıyor sürekli.
Onu onu evden atıyordu falan.
<laughs> Amin.
<laughs> Maşa ile koca ayı seven kimler? Ya da Oscar Çöller'de.
E, o, o ne lan? <laughs> Tövbe. Neyse.
Oscar Çöller'de benim bizim küçüklüğümüzün çizgi filmi arkadaşlar.
Böyle e, böyle kolonya koyma şişesi arkadaşlar. Ben çok sevdim. E, böyle.
Bakayım. Bakayım.
Çantanızın kenarını asabiliyorsunuz.
Mük.
Neyse sonra e, günün anlam ve önemini belirten e, <laughs> olmazsa olmaz.
Gloss mu?
E, bunu söylemiştim tabii ki. Ay.
Olmazsa olmaz dediği gloss olur arkadaşlar.
Hayır.
Ama şimdi defter.
Olmazsa olmaz ve üstündekini de okuyalım. Olursa olur, olmazsa alıştık zaten. <laughs>
Çok havalı oldum.
Oh my god. <laughs>
Bununla oynayacağım şimdi de.
Mira boş yapıyorsun, şarjım yok.
<laughs> Pasta düştü.
Komşular gelecek bak, benim evim burası.
Ay kafama vurma, pastaya düştü. Ay dur ya.
Arkadaşlar vallahi sinirim bozuyor bu kız, yardım edin.
<laughs> Peçete ver.
Peçeteni seveyim. Arkadaşlar bir tane şuna atmak istiyorum.
Ben pasta yiyeceğim. Bu pasta, bu pasta mük.
Oh my god.
Bakın canınız çekmez inş. Ölüyor.
<laughs> Ölüyor.
Allah! <laughs>
Ölüyor. Evet. Sonra arkadaşlar şu hem vücut spreyi hem de parfüm.
Öldü.
Koklayın siz de.
Peçete ver.
Sen de kokla.
Lan peçete ver, peçete.
Peçeteni seveyim. Tamam veriyorum.
Sen peçete mi?
Al sana peçete. Çorap.
Versin.
<laughs> Oha, hayır. Al peçete nerede? Al. Neren neren neren.
Islak mendil bu, kurutmuşsun.
Ay o. <laughs> Ne olacak? Ne olacak aşko? Böyle birazcık kendime sıkmak istiyorum.
Bu vücut silme mendili arkadaşlar.
Ha?
Gerçekten öyle bu arada.
Aa, inşallah sapları gelmemiştir.
Ne?
İnşallah sapları.
Allah seni ne yapmasın?
Gelmedi ki. <laughs> Kenardan yapıyorum.
Ve son olarak benim aşkım.
Arkadaşlar, Mart'ta şa- şans bileziği takanlar kimler?
Ben.
Hı, ben.
Ben eskiden takmıştım ama artık takmıyorum.
Ben ben şu an takıyorum.
Ben onu ağaca bağladım bile. Ee, şöyle bir allık arkadaşlar.
Ağaca bağlamak mı gerekiyor gerçek olması için?
Ee, ayın sonunda evet ağaca bağlamam gerekiyor. Mira artık oynama şunlarla. Öldü öldü mıncırmaktan öldü.
Mük.
Evet arkadaşlar şimdi bunu e, yayacağım. Size de göstermek istiyorum.
Bunu bunu çıkarıyoruz.
Mira!
Bana da sürsen onu yanağı, yanağı sürülüyor mu?
Tamam sürerim. Evet zaten bu başı anlamadım.
Başı. Başı iyiymiş bakalım.
Oldu mu? Oldu mu?
Çok kötü oldu.
Ne?
Şeftali kız oldun.
Arkadaşlar daha çok yaymak için şöyle yapıyoruz. Tabii evet gerçekten arkadaşlar ben çok beğeniyorum.
Şeftali kız oldu arkadaşlar.
Diğer tarafıma da süreceğim.
Aşırı pigmentliymiş. Bana da sür.
Durun arkadaşlar ben diğer aynada yapmaya çalışıyorum.
Tamam, ben kendime sürebilir miyim?
Tamam. Ben sana videodan sonra sürsem olur mu? Şimdi videoyu kapamam lazım.
Ben kendime sürebilir miyim?
Dur, tamam sürersin dur.
Ver, süreceğim ben kendime.
İnşallah size almışımdır. Yalnız kendimi şu an üç yaşındayken makyaj yapan çocuklara benzettim. <gasps>
Şimdi biz sürüyoruz arkadaşlar.
Ama dikkat et. Gloss sanma onu.
Glosslanma.
Gloss sanma sanma.
Nasıl daha sürülmüyor mu? Aldık mı?
Hayır. Aldık.
Şöyle.
<laughs> Türkan Şoray makyajları var ya.
O geldi aklıma.
Bak deme bana bakarma gözüne, gül deme bana gülersen yüz...
Bana bakamam gözüne, gül deme, bana gülemem. Şunu yüzebilir miyim? Sürebilir miyim?
<laughs> Yüzebilir miyim?
<laughs> Bak deme, bana bakamam.
Evet yüz aşkı. Havuzda da yüzde. Ama onu böyle şu, ne yapman gerekiyor biliyor musun?
Hadi kuruyacak.
Şöyle şuradan tutmana e, ve şöyle yapman lazım. Oradan tutup heh, evet sert yapacaksın onu böyle.
Şeftali kız olmam şaka mı?
Böyle eline yayacaksın en son bir de. O öyle yayılır mı <laughs> maşallah.
Mük oldu. Olmuş mu?
Arkadaşlar öyle.
Evet, öbür yanıma da süreceğim.
Şu dream.
Bayıldım bu arada. Çok güzel pigmentli pigmentli maşallah. Bak deme. Ben artık ben artık bir tane abla sayesinde bakamam götüne diye diyorum.
Pasta da mı?
<laughs>
<laughs> Lan annem, babam, amcam, teyzem diyor.
Ama bir tane abla yüzünden arkadaşlar artık bak deme bakamam götüne diye duyuyorum.
<laughs> Tamam daha da niye söylüyorum?
<laughs> Ay, elim pastaya girdi.
Ama gel.
Sus ya. Bak deme bana bakamam göz, gözüne.
Bana bakalım. <laughs>
Gül deme bana gülemem yüzüne. Lan.
Ay, ne var?
Arkadaşlar. Dinle bak.
Arkadaşlar ben birazcık deliyim de.
Ee, şu, dur bir dakika, ben aynadan bakarak yapacağım.
Hayır ya.
Allah!
Kapısını kim açık bıraktı?
Ölüyorum.
Hero gel buraya. Gel ödül maması gel. Gel koş. Gel koş gel ödül maması gel. Sefa gel buraya.
Şu yanağıma doğru süremiyorum.
Koş.
Ben bir abimlere bakmak istiyorum.
Bak deme, bana bakın.
Ze e, Mira şey e, video kapanacak. Hadi Mira. Video kapanacak. Video kapanacak. Ya Mira gerçekten video kapanacak. Hadi tüm video boyu böyle yapalım. Oha. Abi çok kötü oldum.
Çok yemin et.
Yemin ederim.
Sıçtım.
Merak etme, makyaj silme bezim var. Ama <laughs> arkadaşlar ölüyor Mira. Öldü öldü öldü.
Arkadaşlar şeftali kızı ben. Bir şey diyeceğim, bence o kadar kötü olmadı. Bence dur bakayım.
Vallahi billahi. Kötü mü?
Bence güzel.
Bence güzelleyip yüzünü yıkıyor.
Bence abarttığın gibi değil.
Bak deme. Oraya bakayım. Allah telefon kapanıyor.
Makyaj, makyaj yapma videosu çekelim mi?
Hayır.
Evet.
Neyine makyaj yapacağız? Lan yavaş yavaş.
Lütfen.
<gasps> Tamam çekelim.
Hani tanımadığım biriyle çekmiş.